Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız.
Hı hı.
Survival oynayacağız.
Evet.
Tamam, ilk odun kırmakla başlayalım o zaman.
Wait. Durun, ben bir şey e, <laughs> alamadım bir şey de.
Ne yapıyorsun lan?
Şuradaki beyaz ağaçları alacağım da. Kendime bir tane bot yapacağım.
Ne?
Kendime bot yapacağım.
Botu ne yapacaksın?
Botu da havuzda kullanacağım.
Havuzda bir şey yapmayacağız ki. Boş boş şeyler yapma bence.
<laughs> Mağarada bir şey yapmayalım, ev yapalım. Dede. Ben... Ne vuruyorsun? Ben beyaz odun alıyorum. Sen de mi?
Evet. Ee, düzgün durur musun? Emir. Ne? Evet arkadaşlar, bir iş hallettim. Ee, nerede, ne yapıyorsun sen? Ay bu girdi. Senin kaç odunun var?
Benim yedi.
Aferin.
E, nereye bakayım ben? Şunu ben alacağım.
Ya odunum çalıyor.
<laughs> Al, ben alacağım onu. Alamıyorum. Ya reklam yine. O benim. Bak bana vermez. İzin vermez.
Çık git şuradan ya.
İzin vermezse.
Vurma bana.
Bu benim.
Vurma bana ablanım ben.
Ben de alayım.
Ya bir...
<laughs> Arkadaşlar ablam bana sinirlendi de şunu şu odunu alayım da.
Lan odunum. Yüksek sesle konuşur musun canım, duysunlar.
Ne diyorsun abi?
Ya ben odunlarımı ilk de bir gerizekalı gerizekalı bir yerlere koyuyorum.
Şimdi ben
Tamam, aldım. Şunları da çevireyim. Üç tane odun için bu kadar şey uğraşılır mı?
bir tane kümes yapabilirim.
Kaseyi ne yapacaksın?
Bilmiyorum.
Ya boş boş şeyler yapma. Odun yap. Odun yap, odun yap, odun yap, odun yap. Ne yapıyorsun lan gerizekalı gerizekalı fısıldıyorsun, sus öyle.
Tekne yapmak için bana bana kürek gerek.
Tekne yapma. Niye tekne yapıyorsun ya? Manyak mısın? Ya tekne yapma Emir.
Ya tekne.
Ya tekneyi ne yapacaksın?
Böyle bir tane, iki tane kılıç alalım.
Bak.
Şunu şu alalım.
Tekne yapma. Eğer tekne yaparsan o teknedeki küreği alır kıçına sokarım.
<laughs> Şimdi de yaptım.
Ya.
Bir de merdiven.
Ne tekne yapıyorsun?
Bir de şu.
Ne yapıyorsun?
Dur dur. Bir de tabela, tamam.
Ev yapacağım ben.
Bütün eşyalarım geldi.
Ağaç ev mi yapsam?
Ne?
Ay havada duruyor bunlar lan. Oha!
Al bir tane kılıç attım sana. Tahta kılıç. Ve hiçbir kazmam yok.
<laughs>
Abla bak.
Ya ne yapacaksın sen?
Abla bak tahta kılıç attım sana.
Ne?
Şu şunu attım ya, al yerden.
Aferin. Verir misin? He tamam.
Şimdi de tamam.
Kılıcım oldu.
Şimdi tekneye de gidelim mi?
Nereye gideceğiz acaba?
Gidelim gel.
Bekle ben de bilmiyorum. Götür beni.
üç, iki, dört, üç, iki, bir.
Umarım kullanabilirsin tekneyi. İkisini aynı anda basarsan düz gider. He, çevir çevir bırak bırak bırak. <laughs>
Ben tekne işinde daha çok iyi değilim.
Doğru düzgün süremiyor. Doğru düzgün süremiyor.
Burada takılıp kaldık.
Doğru düzgün süremiyor. Doğru düzgün sürer misin artık? Doğru düzgün sür. Eee sürülmüyor da zaten.
Arkadaşlar ben tekne sürmeyi bilmiyorum da geçmemiz gerek.
Eee sonunda.
Oy, tamam ben.
Bekle dümdüz git dümdüz dümdüz. Yan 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 değil yan değil düz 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 düz. Düz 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 tamam ki.
Bu nasıl? Ver bana.
Düz git evet. Aferin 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 düz git. Ay yüzmek daha iyi ya. Nereye gidiyoruz bu arada?
Ee, ağaç evi de.
Ağaç evi mi var burada?
Var, bir tane var.
Bekle bekle ben buradan nasıl çıkacağım?
Aha tekne işinde kolay oğlum.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Çıkamazsın. Çıkarsan havuza düşürsün. Ve ölürsün.
Havada düşerek ölme ya. Ay vurdum. Çocuk buga girdi ya.
Nasıl vurdun lan?
Bu ne böyle?
Aa, bir tane mağara var.
Ay kurtarın beni.
Mağara. Oraya gidebiliriz.
Kurtarın beni. Ay kurtarın beni.
Burada bir mağara var ama sulu.
Hayır hayır istemiyorum. İn.
Bilmiyorum.
İn. İn.
Daha hiçbir...
İnemiyorum.
Aa! Şey.
İnemiyorum.
Şuradan bir çık.
Nerede? Heh, sonunda ya.
Şimdi şuradan bir kaş, kamış şeker al. Sonra gidiyoruz.
Şeker kamışı al diyecektin herhalde.
Şeker kamışı al.
Kamış, şeker kamışı bile. Ben de diyemiyorum lan.
Şeker kamışını aldım.
Öyle değil, altından vur. Altından vurarsan üstteki, üstteki de gider.
Yok yok kalsın, büyüsün bunlar sonra yeniden.
Bot.
Botu kır, botu kır, botu kır, botu kır.
Ay!
Botu kır. Ektir gerizekalı.
Ya yapma. Kırarsan bir daha gelir.
Sana ne ya? Ben şey karşıya geçiyorum bu arada, kaybol geber.
Ben de geliyorum. Bir yerde takıldığımızda onu
Ee, teknenin içinden geçmeyi bulmuş çocuk. Ya git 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 git.
kırdım.
Ben dom... Aa domuz. Bekle.
Tekneyi kırdım.
Aa domuz yine domuz. Bunlar neden kask takıyor lan?
Çünkü onlar konulsun diye.
Aa mağara buldum. Ama çok şey.
Bana mı buldun? Geliyorum, geliyorum.
Kova var mı? Kova var mı burada? Birazcık ben toprak buldum.
Geliyorum abla.
Topraklar yardımcı olur. İnmedi.
Bu mu?
Bekle.
Aa!
Ya gerizekalı düştü içine.
Ama üç tane merdivenim var. Bir, iki, üç.
Evet çok güzel. Zaten çıkabileceksin üç tane merdivenle bakalım. İzliyoruz. Çıkamıyor.
Şimdi iki tane tahta. Ay iki tane oldum.
Ben on tane toprak aldım, işe yaramayacak ama.
Bir, iki. Aa! Abla buraya gelmen gerek, demir buldum. Burada da bir demir var. Ee.
Şöyle kendimce bir yer yapmaya çalışıyorum.
Ee, kazma yapmayı unutmuşum.
İnmek için. Ama az kaldı bitmesine. Ay yanlış yere koydum galiba.
Bir, iki, üç, dört, beş. Abla burada yaşayabiliriz. Bir tane çubuk. Bir tane şöyle. Bir tane şu.
Ee, has.
<laughs> Abla ben zengin oldum. Zengin olduk.
Ne? Ne ara?
Baksana.
Demir buldun diye zengin mi oluyorsun?
Evet gibi böyle.
Ee, ama odun harcamak istemiyorum ben odunlarımı. Odunlarımı harcayamam ben. <gasps> Demir var, demir, demir, demir.
Onlar benim demirim.
Tamam düşersen var ya çok kötü olur.
Hihi, taş kazma yaptım. Bunlar demek benim.
Düştüm evet.
Sen düştüysen ben oradan bir tane yer, iki tane.
Hayır hayır düşme düşme. Heh.
Bir sürü. Bir sürü demir.
Odunum bitiyor. Hayır hayır istemiyorum.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Ben bir demirler buldum. Demir, demir ordusu olacağım.
Hayır düşeceğim düşeceğim düşeceğim.
Demir oldu.
Dur dur şuraya geç.
Aa kömür. Kömür de alayım.
Şöyle şuraya.
Arkadaşlar iki tane bir şey buldum. Bir demir bir de kömür.
Ee, yandım.
Gerçekten e, ablam sıkışıp öldü.
Yandım.
Ablam sıkışıp öldü ya.
Ee, nasıl çıkacağız?
Ölüyor musun sen?
Şunlardan faydalanabilirim belki. Şu arta kalanları bir toplasam.
Tamam. Gel gel gel. Hmm. Biz başka bir şey yapamam. Sadece düğme yapalım.
Şunlardan da alayım biraz. Alamıyorum. Ve boş boş koydum gerizekalı gerizekalı şu blokları da kırayım. Ay akşam oldu, sıçtım.
Ben de üç tane, bir tane taş var, bir tane taş var.
Sıçtım. Sıçışı sıçtım.
Ne yapalım? Benim bir taş.
Sı sıçtım.
Sıçtıysan al sana sıç. Abla!
Çıkış yok.
Sen düşsene. Orada bir demir var. Al çabuk. Ee, şunu al demir.
Aa dur, yöntem buldum.
Ne, nasıl böyle bir? Al al.
Şuradan şöyle çıksam gelsem.
Abla sana kazma atacağım.
Şöyle çıksam.
Oraya verdim ben koymuştum.
Ulaşabilir miyim?
Abla kazmayı al.
Eh!
Abla kazmayı attım.
Nerede kazma?
Ha düştü ya. Üstüne atıyordum.
Nerede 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 nerede?
Görmüyor musun?
<laughs> Bulun bulun.
Abla şimdi yerde bir tane demir var. O demiri almak için gitmemiz gerek. Şunu koyayım. Aşağı. Ah, düşmedim. Düşmedim. Aa!
Düştüm. Aa bak yol yaptım. İyi, çıkıp.
Ben de geliyorum.
Ee, iyi ki buraya düştüm.
Beni terk etme abla çünkü.
Vay oraya düşmesem şu an ölmüştüm.
Ya nasıl çıktın?
Demirleri sonraya bırakacağım. İçmenlenmiş. Sonunda yukarı çıkmayı başardım I Q.
Ee.
Ama gece burada kalacağız.
Aa, gece ben buradayım.
Yok ya, canavarlar açık değilmiş. Canavarlar açık.
Canavarları açıyor musun gerçekten abla? Arkadaşlar biz canavarlardan yemeliyiz. Öyle olacak. Emre yeter mi? Ama şunu yapmayalım.
Ay oturamıyorum. Tamam. Oturdum.
Gelebilir misin? Bak gelmenin yolunu göstereyim mi?
Aşağı düşen Emir.
<laughs> Lan!
Ölmedim.
Mal ya. Gel gel şuradan. Şu merdivenden çık be. Emir gel yanıma. Şş, gel gel. Gel eşol eşek. Gel şu merdivenden.
Dur ilk şu demirleri almam gerek.
Emir gel şu merdivenden. Ay. Kendim gel dedim düştüm.
Kendim geldi.
Hadi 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 gel gel gel.
Demir var ama.
Gel.
Neden? Neden?
Lan gel.
Neden?
Bak çık oradan tamam mı?
Tamam tamam.
Çıktın ya, merdiven var değil mi burada?
Çekil.
Ya.
Çekil.
Ya.
Çıkamıyorum. Aa, üzgünüm dost gittin.
Evet böyle çıkıyoruz. Bak şş, çıktık ya, gel yanıma.
Lan ben kaydım.
Yanıma gel Emir. Bak buradasın ya. Şş, bana bak.
Ne?
Ya gerizekalı altındaki şeyi kırdı düşüyor sonra.
Hey. Ha!
Heh, geldin ya. Zıplayarak merdivenden tırman. Tırmandın değil mi?
Sonra buradan.
Geldim buraya. Gel gel burada burada burada.
Sonra buradan.
Yol burada. Bu yol burada. Çık şöyle.
Şuradan buradan.
Gel.
Şuradan buradan. Şuradan buradan. Şuradan buradan.
Gel şöyle. Evet ben yol yaptım zaten oradan.
Buradan. Buradan. Buradan.
Bu yolu ben yaptım burada.
Buradan. Buradan. Buradan.
Tebrik et beni. Evet, gerizekalının tekidir.
İki canım kaldı. Ölmek istemiyorum.
O zaman düzgün gel.
Bir daha düşersem, ölersem, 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 ölersem ve ölersem.
Başka bir mağarada. İçine girmeliyim hemen. Demir o. Evet galiba.
Annemi yenmiyor.
Ee, Emir. Em, meşalemiz yok. Bekle, meşale yapacağım.
Abla!
Ne?
Ben bir tane meşale yapabilirim. Ben de üç tane. Aa, çabuk yapma. Çabuk yap. Onu ben aldım.
Ben kuruyorum, bu alıyor ya. Sekiz taneye ihtiyacım var.
Ölmek istemiyorum. Hiçbir yerde ağaç yok. Ben nasıl oldum? Abla ben nasıl yiyecek bulacağım be?
Yok on tane almışım lan. Kendi yolunu kıran, kendi dalın oturduğu dalı kıran adam olduk.
Arkadaşlar bir tane örümcek buldum.
Ya örümceği ne yapacaksın? Bekle bekle, crafting table'da yok Allah'ım. Ne arasam yok ayıkıyor. Bir tane fırın yapalım. Birkaç çubuk yapalım. Bir de odun bulmam lazım benim şu an. Ne oluyor lan manyak? Lan! Ee, çıkışı yok. Çıkışı olmayan bir yere düştüm. Ee, Aa,
Abla!
Aa ben yuk bir şeyde
Son bir canım kaldı. Abla yardım et.
ben de yukarı yukarı çıkamıyorum.
Zombi geliyor. Abla!
Kaç be.
Kaç. Zombi öldürdüm.
Nerede lan o gerizekalı? Neredesin?
Mağaradayım. Ve bir canım kaldı.
Bekle, geliyorum kardeşim.
Öldürdüm.
Nerede lan?
Ay.
Öldürdün mü onu? Ya öldürüyor sonra çağırıyor beni. Ee, oduna ihtiyacım var. Şöyle gelelim. Bekle.
Birden ıı,
Creeper var, Allah'ın cezası Creeper. Hemen şöyle çıkayım. Şöyle biraz odun. Tamam alıyorum. Ki.
abla yüzden yatak yap, tamam mı? Yatak yaparsan şey e, ı,
Bir koyun var sanki yatak yapacak.
ı, tamam.
Bu koyun varmış gibi söylemen ayrı bir şey de. Birkaç tane meşale yapsam yeter herhalde lan. Odunum da var, orayı kapatırım, bir ev olur bize.
Creeper var. Köylü zombi bana geliyor.
Nerede lan? İkide bir bana sana saldırıyorlar zaten.
Creeper geliyor. Öleceğim şimdi.
Neredesin?
Bir
Al şarjımı, al şarjımı.
ama Creeper gelmeden
Al. Al şu şarjı Emir. Nerede şu senin şey? Ay ay ay, nerede bu çocuk? Çocuğu bulamıyorum.
arkandayım.
Geliyorum geliyorum geliyorum.